Evet sevgili arkadaşlar, şu an sıvı yakıtlı motorlar sarkaçlı duvar saati ile birlikteyiz. Sıvı yakıtlı motorlar sarkaçlı duvar saati. Evet sevgili arkadaşlar, bu konularımız bunlarla birlikte olacak. Burada arkadaşlar sarkaçlardan bahsedeceğiz. Bu motorların sarkaçlar üzerindeki etkisinden bahsedeceğim. Arkadaşlar burada iki tane sarkaç türü göreceksiniz. Birincisi basit harmonik hareket sonucu oluşan arkadaşlar basit sarkaç, diğeri de arkadaşlar nedir? Yay sarkacı. Öncelikle bunları bahsetmeden önce periyot dediğimiz ifadeyi kısaca bir hatırlayalım. Neydi arkadaşlar? Hemen çiziyoruz. K, O, L, kol diye yazdık arkadaşlar. Şuradaki kısma ben ne diyorum? Ayırıyorum bir daha. Bakın iki tane daha çizik attım. Şuradaki ifadelere bakacak olursam sevgili arkadaşlar. Şimdi K, O, L yolundaki ifadeler T, 2T, T, 2T şeklinde gider. Bu arkadaşlar bizim için geçen aralıklardaki zamanları belirtir. Şimdi biz diyorduk ki periyot gidip gelme süresi. T bölü 2 gitti, T bölü 2 geldi. Toplam 1T oldu mu arkadaşlar? Bu cisim K noktasına harekete başladıktan sonra tekrar K noktasına geldiğine göre K, O, L yolunda arkadaşlar toplam periyot nedir? T'dir. Şimdi buradan yola çıkarak ifademizi düzenleyecek olursak. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki 2T, T daha 3T. 3T de burada var, ne oldu? 6T eşittir T bölü 2 dersem T ne çıktı? T bölü 12. Bakın bu değeri unutmayalım. T bölü 12. Ben buraya yazdım. T bölü 12. Burası ne oldu? T bölü 6. T bölü 12. T bölü 6. Bu T'ler nedir? Periyot. Yazıyoruz. Periyot. Şimdi periyot ifadesini hadi şimdi basit sarkaçta görelim. Basit sarkaç. Arkadaşlar bir duvarımız var. Ucunda bir ip var. Tam onun ucunda da M kütleli L uzunluğuna gerilmiş bir kütlemiz var. Arkadaşlar bunu ne yapıyorduk? Bıraktığımızda aşağı yukarı aşağı yukarı hareket ediyordu arkadaşlar. Biz bunu nerede görüyoruz? Metronom cihazlarında görüyoruz. Unutmayın, metronom cihazlarında vardır. Gidiyor, geliyor. Gidiyor, geliyor. Ne yapıyor? Aynı bir duvar saati. Klasik duvar saatlerini hatırlarsınız. Gidip gelme için süre. Şimdi bunun bana periyodunu bulmamı istiyor. Hemen buluruz arkadaşlar. Yazıyorum. T eşittir 2 pi kök içinde L bölü G. L neydi arkadaşlar? Sarkacın uzunluğu.
G dediğimiz yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesi. Genelde 10 alınır. T dediğimiz hareketin periyodu. O zaman bir basit sarkacın periyodu Tolga formülüyle bunu bakın. Tolga. Neymiş? Tolga. Tolga formülü o hareketin periyodunu ifade eder. Şimdi gelelim sevgili arkadaşlar yay sarkacına. Evet sevgili arkadaşlar, yay sarkacı. Şimdi ne yapıyoruz artık? Bir yayın ucuna M kütleli bir cisim bağlıyoruz. Haydi bağlayalım sevgili arkadaşlar. Ne yaptık? Bu bir yayımız. Ucuna da bir M kütlesini getirdik. Ama bu yayın bir sabit olmak zorunda. Hooke yasasını unutmayın. Hooke. Hooke neydi? F eşittir K çarpı X. Buradaki K yay sabiti. F'in birimi ne? Newton. X'in birimi ne? Metre. K'yı buradan çekecek olursam Newton bölü metre buradaki yay sabitini ifade eder sevgili arkadaşlar. O zaman buradaki olayımız K çarpı X nedir? Yay sabiti olarak karşımıza gelir. O zaman ben buradaki periyot ifadesini yazacak olursam T eşittir 2pi kök içinde M bölü K olacak şekilde gelir. Tabi bu uzun denklemler sonucu geliyor. Birkaç tane yayımızı çekiyoruz, oradan çıkıyor. Bu da arkadaşlar Tamek dediğimiz formülden çıkar. Tolga Tamek. M kütle, K burada yay sabiti, T de periyot. Bu gibi ifadeler arkadaşlar soru çözümlerinde oldukça karşımıza çıkmakla birlikte önem arz etmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, şu anki dersimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim.